Selam arkadaşlar, bugün otuz Ekim Pazar. Pazar günleri çok çalışmıyorum ama çok salmıyorum da. O yüzden günü yedi saat on dört dakika ile kapattım. Yalnız hocam bugün bir uyumuşum. Dün, e, on ikide yattım, bugün on birde kalktım. Yani bir haftalık uykumuzu almış olduk artık. Neyse hocam, şimdi bugün yaptıklarımı göstereyim ben. E, şurada. Yani çok bir şey yapmadık ama bugün özellikle limite bayağı bir vakit harcadım. Gün bu şekildeydi. Şimdi hocam şöyle ilk başta fizikle başladım. Şu Aydın'ın fasikülleri var bende ve gayet iyi soruları. Şimdi ben bunu açmakla bir saat uğraşacağım için arasına bir kalem koydum. Hemen açayım diye. Şimdi hocam buradan şöyle göstereyim ben. Şu Aydın'ın fasiküllerinden artık çembersel hareketi bitirmiş oldum. Ve sorularını gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Yani bayağı iyi kaliteli soruları var onun. Burası da çıkmış kopmuş ama gösterebilirsem hadi artık. Şöyle karma testler falan da var. Ondan sonra yeni nesil sorular falan geliyor böyle. Bu şekilde şurayı bir ayırayım arkadaşlar. Yoksa zor olacak. Sonra bu kütle çekim falan geliyor. Yine karma testler. Sonra basit harmoniyi zaten yapmıştık. Bu bu şekildeydi. Bunu bitirmiş oldum artık. Ondan sonra şu A Y T kimyayı göstereyim. Şimdi burada üç dört beşten alkenleri bitirmiştim. Aydın kalmıştı. Aydın'dan da bitirdik alkenleri. Sadece fen bilimleri yayınları var bir de bende arkadaşlar. Onda alkenler kaldı. Onları da bitiririm artık. Şimdi buradan başlıyor. Toplamda dört test vardı burada. Bunları bugün hallettim. Yine bu Aydın'ın soruları falan da gayet kaliteli arkadaşlar. Hatta şurada bayağı bir uğraştım. Ve bu şekilde alkenleri de bitirmiş olduk. Şimdi bunu da kaldıralım. Ondan sonra gelelim. Arkadaşlar bu arada telefonun kapasitesi dolmuş. Birkaç bir şey temizlemek <laughs> zorunda kaldım. O yüzden video yarıda kaldı. Şimdi hocam nerede kalmıştık? Matematikten bahsediyordum. Bugün dediğim gibi şurada limitle konu anlatımlarını bitirdim artık Mert Hoca'dan. Bir süreklilik kalmıştı. Bir buçuk saatlik bir videosu vardı. Bunu dinledim bugün. Ondan sonra geldim Aydın'dan testlerini çözdüm. Yalnız bu limit de özellikle belirsizlikte arkadaşlar bayağı bir çarpanlara ayırmabilmeniz gerekiyor. Bugün onda bayağı bir vakit harcadım. Çünkü unutmuşum yani birkaç bir şeyi. Hem de ayıramadım yani unutmaktan ziyade. Şimdi nereden başlıyorduk onu da karıştırdım. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. üç test çözebildim zaten. Bir de size bir soru göstereceğim. Şu soruya limit bilenler bir bakabilir mi arkadaşlar ya? Bu sorun bilmiyorum. Bence çözümünü de izledim ama anlamadım. Daha doğrusu yanlış geldi yani çözümünde. Bir, bu soruya bakarsanız iyi olur.
Çünkü mesela iki burada yani şu kısma girmiyor. Normalde bu kısımda tanımsız oluyor ama bu kısma girmediği için ikiyi almıyoruz yani. Bilmiyorum, ben böyle düşündüm. Yine eksi bir de aynı şekilde. Yine siz bir bakın arkadaşlar. Ondan sonra süreklilik çözdük. Sonra belirsizlik çözdük birkaç testte. Mesela şu soru abi, bu nasıl bir soru ya? Ben bunu hayatta yapamazdım zaten. Ya bilmiyorum, çok karışık geldi. Neyse, buna sonra da devam ederiz artık. Ondan sonra hocam nereye geldik? Problemler çözdüm biraz. Yarın bu arada dershanede denemem var. Ee, ve normalde bugün şey çözecektim. İşte branş denemeleri falan çözecektim T Y T adına. Ama yarın büyük ihtimalle denemeden önce çözerim artık onu. Şimdi hocam buradan üç tane test çözdük. Daha doğrusu, daha doğrusu deneme. Yani deneme şeklinde geçiyor. Bu kitabı artık bitirmek istiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten. Bundan sonra belki Apotemi'ye geçebilirim. Şimdi nereden başlıyorduk abi? Şu on birinci denemesinden başlıyoruz. Bu kısımları yaptım. Yine soruları güzel ama arkadaşlar ben beğeniyorum yani. Bilgi sarmalı. Bu kısımları bugün yapmış olduk. Özellikle şu yaş sorusu güzeldi. Şu soru güzeldi yine. Bu sorular yine fena değil. Bilgi sarmalı da güzel. Bugün bunları yaptım arkadaşlar. yedi saatte kapatmış olduk toplamda. Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. O zaman videoyu daha fazla uzatmayayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.